Arkadaşlar, bakar mısınız? Bizim terastan çıplak elimle bir avuç kar aldım. Görüyorsunuz, karlanmış kısımlar gitmiş şöyle. Ve mutfakta onu bıçakla şöyle kenarlarını düzelte düzelte. Anne, bir dakika durdurur musun? Hı? Video çekiyorum ben. Evet arkadaşlar, terastan aldığım heykel şöyle bir şeydi. Onu koydum. İlk birazcık burada yaptım. Gördüğünüz gibi şöyle burası sırılsıklam oldu. Ama ben içeriye getirdiğimde böyle değil. Bıçağımla, şu bıçakla şöyle kenarlarına vurdum. Ve bu hale getirdim. Kardan adam yapmaya çalıştım. Umarım olmuştur. Daha çok iyi şeye benzedi. Adını unuttum. Bunu nasıl yaptığımın videosunu istiyorsanız bu videoya beğen atın, abone olun ve yoruma da nasıl yapıldığını istiyoruz.